YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Gonca, yalvarırım kurtar beni Gonca, ne olursun bak ne istersen yaparım. Bak kaybolurum, toz olurum ortadan, yemin ederim kimseye hiçbir şey söylemem. Yalvarırım ne olur kurtar beni, ne olur Gonca, ne olur.
Tamam, tamam. Sakin ol. Buradayım ben. Sakin ol.
6 yıl. 6 yıldır güneşi görmedim ben. Hiçbir insan yüzü görmedim. Ben kurtulmaya çalıştım bu zincirlerden ama yapamadım. Olmadı, beceremedim. O galiba alt edemedim.
Ben anlamıyorum. Bunu sana nasıl yaptı? Nasıl kıydı sana? Bu nasıl bir aşk Eda?
Aşk falan değil bu. Sapkınlık, manyaklık. Bak bana Gonca. Şu halime bak da söyle. Aşk mı bu? Ha? Aşk mı? Herkes öldüğümü düşünmüş benim. Herkes. Mustafa bile değil mi? Peki siz? Evlendiniz mi?
Evlendik. Kızımı büyüttük birlikte. Mustafa babalık yaptı ona. Ama hiçbir zaman gerçek bir evlilik olmadı bizimki. Yıllarca senin yasını tuttu. Bekledim. Umut ettim. Belki bir gün beni sever dedim ama senin aşkından hiçbir zaman vazgeçmedi.
Gerçekten mi?
Öyle büyüktü ki herkesin dilindeydi sizin aşkınız. Olmadı. Yapamadı. Bir daha toparlayamadı. Olan yine zavallı Gonca'ya oldu.
Sen en azından onun yanındaydın. Ben burada dört duvarın arasında çürüdüm Gonca. Ne umut edebildim, ne hayal kurabildim. Hiçbir şey yapamadım. O Galip manyağı hayatımın en güzel yıllarını çaldı.
Mustafa'dan bana kalan tek hatıra. Buna tutundum işte. Bir de anılara.
Unutmadın ha?
Unutsaydım yaşayamazdım. Kusura bakma Tutuş, neler diyorum kocanla ilgili.
Boş ver. Bu gece rahat uyu Eda. Kurtaracağım seni buradan. O Galip manyağı yolun sonuna geldi artık.
Gerçekten, gerçekten kurtaracak mısın beni?
Sana söz veriyorum. Özgürlüğüne kavuşacaksın yakında. Kurtaracağım seni. Ben şimdi gideceğim. Sonra geri geleceğim, tamam mı? Biraz dayan.
Hayır, hayır gitme.
Sonra geleceğim.
Gonca, lütfen gitme, ne olur bırakma beni. Yalvarırım Gonca.
Söz veriyorum geri geleceğim. Tamam mı? Bekle beni. Biraz daha dayan. Söz veriyorum geleceğim Eda. Söz geleceğim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.